Adıyaman'da bir şahıs komşusunun evinin damında boyama yaparken boya fırçasının evin üzerinden geçen yüksek gerilim hattına temas etmesi sonucu akıma kapılarak hayatını kaybetti. Olay Adıyaman Merkez Karapınar Mahallesi iki bin sekiz yüz elli yedi sokak içerisindeki bir evde meydana geldi. İddiaya göre komşusunun tek katlı evinin damında boyama yapan kırk üç yaşındaki Abdurrahman Atlı, boya fırçasının evin üzerinden geçen yüksek gerilim hattına temas etmesi sonucu akıma kapıldı. Durumu fark edenler yüz on iki acil çağrı merkezine bilgi verdi. Vatandaşlar sağlık ekipleri olay yerine gelene kadar ellerinden gelen her şeyi yaptı. Hareketsiz yatan Abdurrahman Atlı'nın ayaklarına kovalarla getirdikleri toprağı dökerek vücuttaki akımın çıkmasını sağlamaya çalıştı. Ancak olay yerine gelen sağlık ekipleri Abdurrahman Atlı'nın hayatını kaybettiğini belirledi. Daha sonra olay yerine gelen polis ekipleri incelemelerde bulundu. İncelemelerin ardından Abdurrahman Atlı'nın cenazesi Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Öte yandan bölgede evlerin üzerinden geçmekte olan yüksek gerilim hattından dolayı daha önce de benzer şekilde yaralanmalı ve ölümlü olayların yaşandığı iddia edildi. Konuyla ilgili soruşturma sürüyor.